Arkadaşlar merhaba. Moblobi nokta com olarak Boğaziçi Üniversitesi'nde düzenlenen Startup Carnival'dayız. Artık gün sonuna geldik. Ee, güzel bir etkinlik olarak geçti. Katılımcılar e, güzeldi. E, şimdi e, bu e, e, organizasyonu düzenleyen ekibin içerisinde yer alan, aynı zamanda da Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi olan Taha ile birlikteyiz. Taha, sana merhaba diyorum öncelikle. Bugünkü etkinlik sence nasıl geçti?
Merhaba. Startup Carnival aslında bizim göz bebeğimiz. üç yıldan beri garaj olarak çeşitli etkinlikler yapıyoruz ve de en sevdiğimiz, en eğlendiğimiz hem hazırlarken hem etkinlik günü Startup Carnival. iki bin on altıdan beri yapıyoruz. Bu yıl üçüncüsünü gerçekleştirdik. Boğaziçi Üniversitesi Girişimcilik Merkezi ile beraber. Bu yıl her yıl olduğu gibi arttırıyoruz sayılarımızı. Bu yıl üç bin iki yüz başvuru aldık. üç yüz seksen staj başvurusu aldık. Çünkü önceki seneki röportajımı izleyenler <laughs> hatırlarlar. Geçen yıl böyle bir şey olmasa da bu yıl bir staj havuzu oluşturduk. Çünkü öğrenciler çoğunlukla buraya geliyor ve de öğrenciler de staj yapmak isteyen öğrenciler, startuplarda staj yapmak isteyen öğrencileri bilgilerini bir havuzda toplayıp startuplarla match ettik ve de burada staj görüşmeleri yapmalarını sağladık. Bunun dışında hem Türkiye'den hem yurt dışından sponsorlarımızla bir şenlik aslında sunuyoruz burada. Arıkovan'ına, Gözen Holding'e, Insider'a, Red Bull'a, Moblobi'ye ve Bundle'a çok teşekkür ederim. Bu, bu birçok sponsorumuzdan
Evet, aslında aynen buradaki birçok, belki adını geçemiyor, çok fazla sayıda, aynen öyle. <laughs> Çok fazla sayıda partner var. Ee, peki nereye doğru gidiyor?
Workup, İş Bankası.
Her sene bu büyüyerek devam edecek galiba.
Evet, evet. Yani dediğim gibi üçüncü kez yapıyoruz. Üç yıldır başvuru sayısını arttırıyoruz. Bu yıl bir şanssızlık yaşadık diyeyim. Şanssızlık da belki denemez ama etkinlik günü yağmur yağdı ve de açık havadayız. Bu yağmura rağmen insanlar bu çimlerde oturdular, konuşmaları dinlediler.
Yoga yaptılar.
Yoga yaptılar, zumba yaptılar, içeceklerini içtiler, yemeklerini yediler, startuplarla konuştular. Bu yağmurun altında, bu havaya rağmen, dün geceden beri hava muhalefetine rağmen bir sürü insanı, işte yedi yüz elli idi son sayı yanlış hatırlamıyorsam, burada ağırladık. Ve de gün içerisinde de gün sonunda da bu olumlu yorumları duymak, bu güzel deneyimden dolayı teşekkürleri duymak açıkçası bizi çok memnun etti. Dediğim gibi her yıl kayıt sayısını arttırıyoruz. Ama bu yıl geçen yılla aynı, geçen yıla kıyasla aynı katılımcı sayısıyla yaptık. Bu yağmura rağmen. O yüzden de geleceğe nereye doğru gidiyor diyecek olursanız seneye söz, gerekli makamlarla konuştuk.
Valla biz
Yağmursuz bir karnaval olacak.
Tekrar o güneşli şenlik havasıyla devam edeceğiz.
Yani biz de tabii moblobi nokta com olarak tabii biz de, e, bir teknoloji portalı olmakla birlikte çok sayıda da etkinlik düzenliyoruz ve katılıyoruz da. Bence e, yani Boğaziçi Üniversitesi'nin bu Startup Carnival'ın en güzel taraflarından biri de bu öğrenci ruhunu tam anlamıyla yaşamak. Yani o yüzden ben burada hani, e, şeyi, e, yağmuru çok kimsenin önemsediğini pek düşünmüyorum. Biz de çok önemsemedik. E, bu da işin bir şeyi yani şekeri <laughs> gibi oldu.
Evet.
E, diğer taraftan da organizasyon anlamda da gerçekten sizi tebrik ediyorum. Çok iyi bir organizasyondu.
Çok teşekkür ederiz.
Son başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Şunu söyleyeyim. üç yıldır bu startup ekosisteminde bir fark yaratmaya çalışıyoruz ve de edindiğimiz deneyimle her zaman gelişerek, her zaman daha iyi, daha kaliteli şeyler, daha büyük şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bizi takip edin.
E, moblobi nokta com olarak bu güzel karnavala Taha'ya çok teşekkür ediyoruz.